Merhaba arkadaşlar. Bugün karakterlerimi inceleyeceğiz. Gördüğünüz gibi Piper siz yokken videoda değildim. Hiç hepsinden ender çıkmıştı. Son star paketini açıyordum ki Gizemli'den Piper çıkarttım. Siz yok görmediniz tabi onları. Karakterlerimi inceliyoruz. İlk önce en çok kupadan başlayalım. 8 bit. İki tane kostümü var. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Hemen şunun şeyini alalım. Çıkalım bakalım 8 bitten. Frank. Kaç kostümümüz varmış? Frank'e kostüm almamışız. Belki bir ara alırız. Zaten Frank'le çok oynamıyorum. Frank'in şeyini almışız. Üçüncü sırada 295 ile Shelly. Ve Shelly'nin de iki kostümü var. El Primo. Sıfır kostümü var. Var. Abi 295 ile nedense Shelly'den arkasında Colt 277 ile 5. oluyor. Karakter alamadık Colt'a. Edgar. Karakter yine alamadık Edgar. Surge yüksek hasar. Kromatik savaşçılarınızdan. Ona belki arkadaşlar şu kostümü alabiliriz. Gümüş Surge. Poco. Poco'nun hiçbir şeyi yok arkadaşlar. Çok masum duruyor. Buzz. Buzz'ın iki tane kostümü var. Birincisi bu. Aa, üç tane, iki tane kostümü var. Birincisi bu arkadaşlar. Bildiğiniz normal Buzz. İkincisi de şu. Kaju Buzz. Sıramızda Bo. Bo'nun da tek kostümü var. Kostümleri epey bir pahalı. Ama ben 29'a elmas biriktirince Bo'ya bir kostüm aldım. Bella. Geçenlerde oynarken ona bu kostümü çıkartmıştım. Efsaneviden.
Sarmaşık Bella. Arkadaşlar, Emz'in de hiçbir şeyi yok. Bakın. Dynamike'ı göstermeye bile gerek yok aslında. Çok kötü. Daryl 9 seviye. Ama sadece iki kostümü var. Ama yine de 9 seviye olması da iyi bir şey. Jackie'nin de hiçbir şeyi yok. Kostümü falan. Jackie'nin ciddi. Pam 7 seviye. Ama ona kostüm alamadık maalesef. Çünkü daha yeni çıkardık. Nita! Bundan bir önceki videoda Panda Nita'yı almıştık. Nita, Panda Nita. Rosa'yı da göstermeye gerek yoktu ama bende sıfır kostümü var. Alt seviye. Brock'un da hiçbir şey yok. O da alt seviye, kötü. Jesse. Gördüğünüz gibi Jesse'nin de hiçbir şey yok. Bull'un da gördüğünüz gibi hiçbir şey yok. Bakın. Arkadaşlar, Tara'da şunu alacağım. Yakında. Merak etmeyin. O video da gelecek. Frank yeni aldığım. Frank'e bir şey alamayacağım gibi duruyor şu anlık. Çok pahalı çünkü şey. Arkadaşlar, Mortis'in de gördüğünüz gibi iki tane şapkası var. İki tane şeyi var. Barley'imin de kostümü yok. Yazık garibim. Arkadaşlar, siz yokken dediğim Piper oldu.